Son dakika. Ukrayna'dan Rusya'ya yönelik büyük hamle. Ukrayna iç denizlerini Rusya'ya kapattı. Dünya ve Gündem YouTube kanalından hepinize selam. Ukrayna'da bir Ocak iki bin yirmi iki itibarıyla Rus gemilerinin Ukrayna'nın iç sularına girmesini yasaklayan yasa yürürlüğe girdi. Son dönemde Karadeniz'de artan gerilim ve Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırı hazırlığı iddiaları nedeniyle Ukrayna'dan bir adım daha geldi. Ukrayna Parlamentosu Yüksek Rada'da üç Aralık iki bin yirmide kabul edilen ve Rus gemilerinin Ukrayna'nın iç sularına girmesini yasaklayan yasa, bir yılı aşkın bir sürenin ardından bugün yürürlüğe girdi. Yasaya göre, saldırgan devlet olarak tanımlanan Rusya bandıralı gemiler, Ukrayna ile nehir limanları arasında uluslararası seferler kapsamında yolcu ve kargo taşımacılığı gerçekleştiremeyecek. Ayrıca Rus bandıralı gemiler, Ukrayna'nın iç sularında deniz kargo seferleri düzenleyemeyecek. Yasayla birlikte Rusya vatandaşlarına ait deniz araçlarının Ukrayna gemi siciline kaydedilmesi de yasaklandı. Ukrayna'nın iç suları, Dinyester, Dinyeper, Tuna Nehri gibi büyük nehirlerden oluşuyor. Bu yasakların ardından Rusya ve Ukrayna'nın arası daha da kızışacağı öngörülüyor. Gelecek son dakika gelişmelerinden haberdar olmak için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki gündem videosunda görüşmek üzere.